Evet arkadaşlar, Erzincan gezimiz devam ediyor. Şu anda St. Gregory Monastery bilmem neredeyiz. Abrank Kilisesi diye geçiyor herhalde. Böyle güzel bir yapı var. Hemen aşağıda asıl ana kilise var. Şimdi oraya doğru ineceğiz. Çok güzel bir ova, harika manzara eşliğinde bir kilise. Gerçekten muhteşem bir yer. Ben bayıldım buraya. Şimdi kiliseyi dolaşmaya başlayalım. Yavaş. Güzel bir taşı arkadaşlar. Gerçekten işlemeli. Üstünde yazıları tercüme edemiyoruz tabi. Gerçekten çok güzel bir eser. St. Gregory Kilisesi'ni dolaşmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Kilise aşağıda harabe durumda. Birazdan oraya ineceğiz. Hemen üst tarafında iki tane anıt taşı var. Birazdan oraya geçeceğiz. Burası da büyük ihtimalle anıt mezar gibi bir şeydi. Az önce önünden çekim yaptık. Ve muhteşem, harika bir manzara eşliğinde gezimize devam ediyoruz. Kilisenin hemen üst tarafında anıt taşlar mevcut. Şimdi anıt taşları yakından çekelim. Üstünde ne yazıyor gerçekten çok merak ediyorum. Gerçekten güzel anıt taşlar, işlemeli. Göze hoş geliyor ve çok acayip cins böcekler var burada, sinekler. Evet, taşları da çektik. Şimdi gezimize devam edelim. Aşağıya, manastıra doğru, ana merkez binasına doğru ilerliyoruz. Şu tepeyi yürüyerek aşıp manastıra ulaşacağız. Hemen üstte anıtı görüyorsunuz. Az önce oradaydık. Şimdi kiliseye doğru yavaşça çıkalım. Evet, manastırın avlusuna geldik. Evet, manastır böyle harabe durumda, yıkılmış her tarafı. Giriş bölümü burası manastırın. Ana bina. Şimdi biraz daha yaklaşalım ama dikkat etmek lazım. Defineci arkadaşlar güzel çalışma yapmış burada. Güzel ağaç altı, serinlik, rahat çalışılır. Şimdi manastırın içine bir bakalım. Evet, şu anda manastırın iç bölümündeyiz.
Manastırın iç bölümü de harabe halde. Ayağıma bir şey ısırdı. Ah, kaşındım. Şimdi gezimize devam edelim arkadaşlar. Bu manastırın içinde de dut ağacı çok güzel ama maalesef dut yok, onda yiyemedik. Aç karnına yola devam edeceğiz. Böyle güzel bir manastır. Şimdi buradan ayrılma vakti geldi arkadaşlar.